Ne zamandan beri birinin aksanını eleştirir hale geldik? Hangi hakla? Önce kendimize dönüp bakacağız. Kaldı ki native İngilizce bile konuşuyor olabilirsiniz. Ana diliniz gibidir. Hiç önemli değil. Bu yine birini eleştirmeniz için bence sebep olamaz. Ben şöyle bakarım. Bence Hande çok güzel, çok çalışkan ve başarılı bir genç kadın. Ben çok beğeniyorum. Güzellik de yetenek de görecelidir. Siz sarışın seversiniz, ben esmer severim, öteki kızıl sever.
Evet.
Kimi incecik kadın sever, kimi etine dolgun sever. Erkekler için de kimi bebek yüzlü sever, kimi daha sert hatlı sever. Şimdi siz daha sert hatlısınız, ben bebek yüzlü erkeği daha beğeniyorum diye sizin çirkin olduğunuz anlamına mı gelir bu? Yo, hiç öyle bir şey yok. Yetenek de öyle. Ben sizin bunun oyunculuğunu beğenirim, öteki berikinin oyunculuğunu beğenir. Ama İngilizce konuşan biri, üstüne üstlük de dünyaca ünlü bir markanın Türkiye'deki davetini yapan, yüzü olmuş bir genç kadın, başarısıyla gurur duymamız, yaptığı şeye saygı duymamız gerekirken orada da gayet güzel İngilizcesini konuşup herkesle iletişimini kurmuşken vay efendim böyle İngilizce konuştu. Ya bir artık kendimize gelsek mi acaba? Bir haddimizi bilsek mi acaba? Çünkü ben çok hadsiz ve çok saygısız, çok terbiyesiz buluyorum. Bu kadar da sert kelimelerle söyleyebilirim bunu. Aksini savunanla da kafa kafaya karşı karşıya da gelirim.
Günümüzün erkeklerine dönelim. Nasıl buluyorsunuz? Sahneye transparanla çıkanlar oluyor. Giyim kıyafetlere çok enteresan olanlar var.
Ya artık bunları geçelim ya. Onu giymiş, bunu çıkarmış. Eskiden erkek pembe giymezdi diyorlar. Niye pembe giyince erkekliği mi azalıyor? Olur mu öyle şey?
Azalmıyor.
Renk işte ya bu. Ya da o zaman biz kadınlar siyah giyince daha mı erkek oluyoruz? Öyle bir şey yok ki. Renkmiş, kıyafetmiş, kostümmüş. Bunlar sahne şovu. Bu adam eğer bu kıyafetleri atıyorum pazara limon almaya giderken giyiyorsa o zaman ya delirdin sokağa ne biçim çıkmış diyebilirsiniz belki ama bu adam sahnede şov yapıyor. O zaman niye dans ediyor diye de sorun. Niye arkasında 20 tane dansçı var diye de sorun. Niye bu kadar ışık şovu yapmış diye de sorun. Bana göre hepsi bütün.
Sahneye çıkan sanatçı öbür sanatçı arkadaşı eleştiriyor ama.
Bazen gündeme gelmek için böyle numaralar yapıyorlar.
Efendim, şöyle bir şey söyleyeceğim.